Onur Karakoç. Hocam oyun firmalarında 3D artistlik için başvururken yazılım bilmemiz gerekli mi? Tek başımıza gelişmeye çalışıyorsak başvuru esnasında yaptığımız bir oyun olmalı mı? Bence kesinlikle olmalı. Yani eğer hiç oyun yapma hani tarafında değilseniz, hani ona yükselemiyorsanız veya onu öğrenmek biraz zor geliyorsa ki bence kod öğrenilmeli gibi geliyor bana muhakkak. Ama bu tabii ki benim görüşüm. Hani diyelim ki çekmiyor sizi, hiç çekmiyor. Bazı insan çünkü hakikaten eli gitmiyor yani. Onu da fark ediyorum hani kafa yani o tarafta ilgisi yok. Ben çok ilgi duyduğum için onu çok hani empati kuramıyorum. Ama dışarıdan gözlemlerken görebiliyorum yani bazı insanların eli gitmiyor dediğim gibi. Dolayısıyla eğer hani hiç oyun yapma gibi bir niyetiniz veya hani öyle bir ekspertiziniz yoksa, arkadaşınız da yoksa, yani birleşip bir şey yapamıyorsanız, işte sen kodunu yaz ben 3D'lerini yapayım de diyemiyorsanız en kötü ihtimalle Asset Store'a falan yükleyin bence modellerinizi. Yani birisinin sizin bir işi alıp başından sonuna pro seviyeye kadar getirebildiğinizi görmesi gerekiyor. Bu arada o pro seviye dediğim şey illa modelin kalitesi anlamında değil. Yani süper bir model çıkarmasanız dahi biz daha önce mesela oyun tarafında işe aldığımız arkadaşların yaptığı oyunları süper oyunlar değildi. Hiçbiri değildi yani. Zaten öyle bir şey de beklemiyoruz. Öyle bir şey olsa bizim için pahalı bir eleman olur zaten o. Ama yani o anki durumumuzda öyleydi diyeyim. Ama beklentimiz ne? O adamın alıp bir oyunu amatör seviyede de olsa, yani oyun çok pro olmasa da profesyonel bir ortamda görünür halde tutması önemli bir şey bence. Yani gidip bunu App Store'a yüklemesi bizim için tamam, bu çocuk bir işi alıp baştan sona işte App Store'un dokümantasyonlarını okuyup gerekiyorsa buna uygun hale getirip yaptığı aplikasyonu yükleyebiliyor. Bu bile bir şeydir yani birinin basiretini gösterir ya da ne bileyim baştan sona bir işi alıp yürütebilmesini gösterir. Dolayısıyla eğer o oyunu koyamıyorsanız en azından App Store'a, aman App Store diyorum, Asset Store'a, Unity'nin 3D objelerinin ya da 3D ürünlerinin alınıp satıldığı pazara yüklemekte en azından bir fayda var gibi geliyor bana. Hatta yani bence kesin yapın böyle bir şey. Aklınıza başka bir şey geliyorsa onu da yapın. Atıyorum Sketchfab'e yükleyin. 3D browser'da 3D görünebilen halini de atıyorum CV'nize koyun. Gibi gibi yani bu bence bir şekilde baştan sona sunulabilecek halde olması iyi bir şey. Ki tavsiyem oyun olarak keşke koysanız. Yani CV'nize App Store linkini koyarsanız çok daha cool, çok daha iyi, dikkat çekici olur bence. Onun için de dediğim gibi eğer siz hani bizzat sizin bir ilginiz yoksa bir arkadaşınızla birleşebilirsiniz. İşte yazılımcı birini bulabilirsiniz internette. Şu an hani her şey bu konuda açık, kolay. Mesela bilmiyorum biliyor musunuz, Discord kanalımız açıldı. <laughs> Discord'umuzda genel kısma yazın mesela ben 3D'ciyim.
İşte şu böyle modellerim var. Oyun yapacak birini arıyorum. Yazın bakalım ne çıkacak. Bilmiyorum ben de şu an hani çıkar mı ama bir sürü çünkü yazılımcı üyemiz de var. Belki onlardan bir şey çıkar. Belli olmaz. Ahmet Fatih Kara, merhabalar. 3ds Max ve Blender'da karakter, eşya, bina, VB modellemeleri yapabiliyorum. Mimarlık bölümü mezunuyum. Oyun sektöründe diplomamın önemi var mı? Mimar olmam engel mi bu alanda yönelmeme? Bence kesinlikle bir şeyi beceriyor olmanız hani direkt iyi bir pozitif bir gösterge. Diplomanın oyun olayında bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Yani artık yavaş yavaş ilanlarda yazılımcı alırken hani böyle bilgisayar mezunu, bilgisayar programcılığı mezunu gibi şeyler görüyordum ama yani yakın zamana kadar böyle bir lüksleri yoktu zaten oyun sektöründe. Çünkü zaten hani çok yeni bir sektör. Hani kim girerse kapıyorlardı açıkçası. Hala bence onun etkisi biraz devam ediyor. Hani hala böyle diplomanın bir önemi olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama yavaş yavaş belki firmaların vizyonu değişiyordur o konuda. Ama yani mimar olmanız hatta bence pozitif olur yani olursa. Çünkü zor bir diploma alması atıyorum veya yapması kolay bir iş değil. Hani onu beceren bunu da becerir gibi bir düşünce olabilir gibi geliyor. Fikrim bu. Oyun tasarımında Onur Karakoç sormuş. Bir önceki soruyu Ahmet Fatih Kara sormuştu bu arada. Bu soruyu Onur Karakoç sormuş. Oyun tasarımında tasarım tarafında çalışacak biri hangi alanlarda kendisini geliştirmeli? Yani işte modelleme, yani şu an bütün oyunlar neredeyse 3D. Dolayısıyla modelleme, texturing, işte sculpting, yani texture yapma olsun, yani doku yapma olsun, malzeme yapma olsun. Shader kodlamada kendinizi geliştirebilirsiniz. O da malzeme yazma gibi düşünün, malzeme yazılımı gibi. E, bunun dışında rigleme, skinleme gibi işlemler yine çok önemli. İşte bir karakter tasarladınız, bu karakter veya karakter olmak zorunda değil yani. Genel olarak mesela atıyorum bir vinç tasarladınız. Oyununuzda vinç gerekiyor. O vincin çalışmasını yapma biçimine de rigleme deniyor. Yani o vinç nasıl çalışacak işte, atıyorum yükünü çekerken ip geriye doğru gidecek falan ya, onu bir şekilde yapıyorsunuz aslında. Max'te de yapabilirsiniz. Unity'de de yapabilirsiniz. Bu rigleme olayları hem de çok böyle bulmaca gibi işler. Ben çok severim bu arada. Skinleme biraz daha gıcık bir iştir. Böyle skinleme de bir karakter yine yaptınız diyelim. İçine kemik sistemi yaptınız. O kemik sisteminin deriyi nasıl hareket ettireceğine karar vermeniz gerekiyor. Mesela kolum şöyle kıvrıldı. Şimdi bu ilk skin yaptığınızda şu dirsek bu şekilde çıkmaz. Çünkü onun için ekstra bir şey söylemeniz lazım. Yani tamamen şu kemiği takip ederse bu içeri göçer böyle. Buradaki kısımda hacim biter falan. Dolayısıyla hacim kaybetmeden bu kolun işte kıvrılabilmesi falan için skin işlemi yapıyorsunuz. O biraz daha gıcık bir iş ama hani gıcık olduğu için de muhtemelen yapan azdır yani <laughs> diye düşünüyorum. Bu tip şeyler olabilir. Hani bir sürü alan var kendinizi geliştirebileceğiniz.